Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhabalar sevgili öğrenciler, sevgili arkadaşlar. İmam Hatip Liseleri 11. sınıf Mesleki Arapça kitabımızın 11. sayfasındayız. Bir önceki dersimizde 11. sayfamızı bitirmiştik fakat kitabımızın alt kısmında İbrahim Suresi 24. ayeti celile var idi. Bunu okumamıştık. İnşallah dersimize ayeti celileyi okuyarak, anlam vererek başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera, görmedin mi? Keyfe daraballahu meselen. Allah'ın bir misal getirdiğini görmedin mi? Kelimeten dayyibeten, güzel bir söz. Keşeceratin dayyibetin, güzel bir ağaç gibidir. Esluha, onun dalı, onun kökü sabitun, sabittir yerde, sabittir. Ve far'uha, onun dalı fissemai, gökyüzündedir. Yani Rabbimiz burada Allah'ın bir misal getirdiğini görmedin mi? Bir sözü, güzel bir sözü, kökü yerde, dalları ise gökyüzünde olan bir ağaca benzetiyor diyor Rabbimiz. Sadakallahül azim. Evet. Diğer sayfamıza geçelim. Diğer sayfamızda bizden ne istiyor bakalım. Diğer sayfamızda 8. etkinlikte İstemi' ilel hivar, diyaloğu dinle. Sümme, sonra addid erba'ate min erkanil iman. Sonra imanın şartlarından 4 tanesini say. Yani 4 tanesini bize ne diyor? Say derken buraya yazmamız isteniyor sevgili öğrenciler. İnşallah onu yazacağız. 9. etkinlikte yine istemi' ilel hibari merreten uhra. Diyaloğu ikinci kez dinle diyor. Şu aşağıdaki diyaloğu kastediyor sevgili öğrenciler. Sümme da işarete sah. Evet, sah işaretini, yani doğruluk işaretini koydu. Yani biz buna Türkçemizde tik diyoruz değil mi? Tik işareti. Tik işaretini koy. Nereye koy peki bu tik işaretini? Buraya koyacağız ama nereye? Emamel ibareti sahih, doğru ibarenin önüne, yani doğru ibarenin önüne tik işareti koyacağız. Ve işarete hata, yani çarpı işareti koy. Nereye? Emamel ibareti gayri sahiha. Doğru olmayan ibarenin, yani yanlış ibarenin önüne de ne koy diyor? Çarpı işareti koy diyor. Öncelikle biz ne yapalım sevgili öğrenciler? Metnimizi okuyalım.
Evet sevgili öğrenciler, aşağıdaki metni oku veya gelen metni oku. Sümmestahric, sonra çıkar. Eşşahsiyatil varideti fihi. Onda yer alan, metninde yer alan şahsiyetleri çıkar diyor. Önce metnimizi okuyalım. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. El İslamu en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. İslam, Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin de Allah'ın Resulü, Allah'ın elçisi olduğuna şahitlik etmendir. Ve devam ediyor. Ve tuqimes salate, ve namazı kılman, ve tu'tiye zekate, zekatı vermen, ve tesume Ramazan, Ramazan orucunu tutman, ve tehuccel beyte in isteda'te ileyhi sebila, güç yetirebiliyorsan Mekke'yi, Kabe'yi, evet Kabe'yi hac etmendir. Kabe'yi hac etmendir diyor. Sadaka Resulullah. Şimdi metnimizin ikinci kısmına bakalım. Ve se'ale Cibrilu, ve se'ale Cibrilu. Cibril sordu. Cibril aleyhisselam sordu. Kime sordu? En-Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Fekale, ve şöyle dedi. Ehbirni, bana haber ver. Neden haber ver? Anil iman, bana imandan haber ver. Fekalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, imandan haber ver dedi Cibril aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam ve Peygamber Efendimiz de şimdi haber veriyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Neymiş? En tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve tu'minu bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Evet. Ve tu'mine diye okuyalım burayı arkadaşlar. Ve tu'mine bil kaderi hayrihi ve şerrihi. Sevgili öğrenciler, ne demiş Resulullah Efendimiz? Allah'a, bak, Şimdi imanı açıklıyor. İmanı tarif ediyor Peygamber Efendimiz. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, rasullerine, ahiret gününe, evet, iman etmen ve ayrıca kadere, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmendir. Sadaka Resulullah. Peygamber Efendimiz bu şekilde cevap vermiş. Tabi burada bu hadislerin ravileri yazıyor. Onları geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı okuduk. Burayı anladık. Buraya gelelim. Buradan ne istemişti bizden? 4 imanın şartlarından 4 tanesini saymamızı, yazmamızı istemişti sevgili öğrenciler. Şimdi onları yazalım inşallah. Evet sevgili öğrenciler. Yönergemiz bizden imanın şartlarından 4 tanesini istemişti. Yazdık onları. Neymiş? El imanu billahi, Allah'a iman etmek. Ve melaiketihi ve meleklerine iman etmek. Ve kutubihi ve kitaplarına ve rusulihi ve rasullerine, peygamberlere iman etmek. Şimdi diğer bölümümüze bakalım. Diğer bölümümüzde ne diyordu bizden? Diyaloğu ikinci kez dinle. Sonra yani doğru olan ibarelerin önüne tik, yanlış olan ibarelerin önüne ise yani çarpı işareti koy demişti. Şimdi bakalım inşallah. Ne diyor birinci E olan bölümümüzde? Eşşehadetani ruknun esasiyun min erkanil İslam. Yani eşşehadetani kelime-i şehadet getirmek ruknun, bir rukundur, bir şarttır. Nasıl bir rukun? Esasiyun, temel bir şarttır. Min erkanil İslam. İslam'ın şartlarından temel bir şarttır. Evet, doğru değil mi arkadaşlar? Doğru. Buraya tik işaretini koyduk. Peki B bölümümüze baktık. Yecibul haccu ala cemi'il muslimin. Evet, hac yapmak tüm Müslümanlar için gerektir diyor. Evet, yani tüm Müslümanlar için gereklidir diyor. Oysa tüm Müslümanlar için gerekli değil arkadaşlar. Neydi? Metinde de okuduk. Güç yetirebilenler için değil mi? Yani maddi imkanı olanlar için gerekliydi. O zaman bu şıkkımız yanlış. Çarpı koyuyoruz. Diğer T şıkkına bakalım. T bölümüne şık demeyelim, T bölümü diyelim. Evet, yebqal insan mu'minen izâ terake ruknen min erkanil iman. Evet, insan kalır diyor. Bir mümin olarak kalabilir diyor. Peki ne olduğunda kalır? İzâ terake ruknen, bir ruknu, bir şartı terk ederse, bir şartı terk ettiğinde min erkanil iman, imanın şartlarından bir şartı terk ederse Yani terk ederse, kabul etmezse, inkar ederse değil mi arkadaşlar? Burayı biraz daha genişletebiliriz. Mümin olur diyor. Mümin olarak kalır diyor. Oysa yanlış değil mi arkadaşlar? İmanın şartlarından hepsini tamamen kabullenmek, iman etmek. O zaman bu cümlemiz bizim yanlış. Diğerine bakalım. F bölümüne bakalım. Alel insani en yu'mine bi ennallâhe azze ve celle yukaddirul hayra fakat. İnsan olmalı. Ne olmalı? En yu'mine, inanmalı. İnsan inanmalı. Bi ennallâhe, Allah azze ve celle'nin yukaddir, takdir ettiğini, hayra fakat yalnızca hayrı takdir ettiğine inanmalı. Yani şerri değil. Biz iman ederken ne diyoruz? Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman ediyoruz. Ama bu cümlede ne diyor? Sadece hayrın Allah'tan geldiğine iman etmeli diyor insan. Yalnızca hayrın Allah'tan geldiğine iman etmeli diyor. Tabii ki burası da yanlış. Evet sevgili öğrenciler, bu bölümümüzü de bitirdik. Şimdi oku. Sümmestakriciş şahsiyatil varideti fihi. Ve burada yer alan, metinde yer alan, gelen şahsiyetleri ne yap diyor? Çıkar, belirle. Onları belirle diyor. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi zaten okumuştuk bu metni yukarıda. Tekrar okumamıza gerek yok. O metinleri inşallah, o şahsiyetleri inşallah Teala çıkaralım sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler. Şimdi kâlen nebiyyü diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Burada nebiyyü, evet, şahsiyetlerden sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, burayı belirledik, tespit ettik. Daha sonra el İslamu en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden, evet Muhammed ismi de sallallahu aleyhi ve sellem şahsiyetlerden. Daha sonra Resulullah ve tuqimes salate ve tu'ti zekate ve tesum ramazana ve tuhaccel beyti in isteda'te ileyhi sebila ahracehu Müslim mesela burada Müslim değil mi? Müslim, evet, şahsiyetlerden. Daha sonra alt tarafa geldik. Alt tarafta yine evet ennebiyyü, En-Nebiyyü. Evet, buraya geldik. Müslim. Müslim. Evet, burada El-Buhariyyu. Buhari. Evet. Bu kadar arkadaşlar. 10. etkinliğimizde bu şekilde tamamladık. Şimdi geldik 11. etkinliğimize. 11. etkinliğimizde bizden ne yapmamız isteniyor? Okuyup tercüme edip anlamaya çalışalım. Da' koy. Nereye koy? Fil feragi. Boşluğa koy. Boşluklara koy. Neyi koy? Ma yunasibuhu, ona uygun olan. Minel kelimatil atiye. Aşağıdaki kelimelerden uygun olanı boşluklara koy diyor. Aşağıdaki kelimelerden uygun ona, yani boşluğa uygun olan kelimeleri boşluklara ne yap diyor? Yaz diyor sevgili öğrenciler. Şimdi hemen bakalım. Önce sevgili öğrenciler şeylere verelim. Anlamlarını verelim. Tu'tiye. Evet. Ver diyor değil mi? Ver. Vermek. Evet. İstedaate yapabilmek. Evet. Muktedirlik. Tesumu oruç tutarsın. Oruç. Daha doğrusu şahıslara göre anlam verelim arkadaşlar. Tu'tiye verirsin. İstedaate yaparsın. Yapabilirsin. Güç yetirebilirsin. Tesume oruç tutarsın. Teşhede evet şahitlik edersin. Tehucce nedir? Hac yaparsın. Tukime ikame edersin, kılarsın. Şimdi el İslamu en. Ne getireceğiz buraya? En la ilahe illallah. O zaman buraya ne gelecek? Teşhede gelecek değil mi? Teşhede fiilimizi hemen getiriyoruz sevgili öğrenciler. Yazalım. Teşhede. Evet. El İslamu en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve es-salate, salat neydi? Namaz değil mi? Namaz. Peki namazı kılarsın. Tukime. Tukimeyi hemen getiriyoruz buraya. Tukime. Evet. Ve zekat neydi? Vermek değil mi? Tu'tiye. Tu'tiye hemen yazıyoruz. Yazıyoruz sevgili öğrenciler. Buraya tamam. Tu'tiye.
Tu'tiye zekate ve Ramazan. Ramazan orucunu tutmak neydi? Tesume. Tesume. Hemen yazdık. Tesume. Tamam. Bu boşluğa ne gelecek? Bu boşluğa vel beyt. Evet. Yani Kabe'yi. Kabe'yi tehucce değil mi? Tehucce gelecek. Tamam. Ve tehuccel beyte. İn buraya ne gelecek? İnisteda'te. Evet. Buraya da inisteda'te gelecek. Hemen yazalım. İsteda'te. Tamam sevgili öğrenciler, hemen alalım buradan. Evet. 11. etkinliğimizde bu şekilde bitirdik. Şimdi geldik 12. etkinlikte bizden ne isteniyor? 12. etkinliğe ne diyor? İkra en-nas saniyeden ikinci kez metni oku. Sümme da unvane münasiben laha. Burayı geçiyoruz arkadaşlar. 13'e baktığımızda 13'te evet el kavaid dil bilgisine geçiyoruz artık 13. alıştırmada kaidelere geçiyoruz. Bu kaideleri bir sonraki videomuza bırakalım inşallah. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İlel liqa fi emanillah.